Tabii bugün Türkiye'de 7000 nakil yapmanın getirmiş olduğu, çünkü burada senin saydıklarını maalesef yaşadık.
Bir de şöyle.
Dedi, bu işler biraz seni yorar gibi geliyor bana dedi. Olduğum için bütün kliniklerde yetkiliydim. Hiç de uyumazdım. O günden sonra genel daire konsepti.
Kan değerlerim düşmeye başladı. Bana orada kemik iliği biyopsisi gel yapalım içimiz rahat etsin dediler. Ama ben inanmadım. Yok canım dedim. İyiyim ben dedim. Çünkü benim ne ateşim var, ne kilo kaybım var, ne gece terlemem var. Klasik lösemide bunlar olur. Ne morarmalarım var. Hiçbir şeyim yok. Ben gayet işime gidiyorum. Benim düğünüm var 10 Haziran'da. <laughs> Benim o düğünü yapmam lazım. Ben intramüsküler dediğimiz işte kalçadan kortizonları vurduruyorum. Çünkü fayda da ediyor. Şu düğünü bir atlatalım bakarız. 5 Temmuz'da tanı aldım. Sonra bu sefer de Kurban Bayramı'na denk geldim. 9 gün tatil. Gene tedavi alamıyorum ve gene ağrılarım var. Bu sırada biz bir aylık evliyiz ve ömür boyu çocuğumuz olmayabilir. Kemoterapi alacağım. Embriyolarımızı dondurduk. 22 Temmuz'da ilk kemoterapimi aldım. Hocamın belirlediği protokol kapsamında kemoterapi süreci devam etti. Tabii bu sırada neler neler yaşandı. Şunu da eklemek istiyorum. Kök hücre nakli de oldum bu arada.
Evet. Onları hep hocalarımıza
Kök hücre nakli olmasaydı bu süreç bu kadar hızlı olmayacaktı. Hiçbir zaman ölümü düşünmedim. Hocama güvendim, bilime güvendim. Gençliğime ve kendime güvendim. Ben yaparım dedim, yiyeceğim dedim. İştahım yerinde dedim. Yürüyeceğim, sporumu da yapacağım. Motive de olacağım. Daha başka bir ben olacağım. Daha iyisi olacağım. Hayat bana yeni kapılar açacak. Onları değerlendireceğim. Herkesin başına bir şey gelebilir. Benim sınavım da bu.
Yani tanıyı aldığım anda inanın ki üzülmedim. Yani hayattaki en büyük şansımmış. Yeni gördüm. Bu kadar bilmiyordum. <laughs>
Peki son bir birkaç aydır uzaksınız.
İşe dönmeyi çok istiyorum. Doktorluğu çok özledim. Şifa almak istiyorum. Arkadaşlarımı özledim. Ama az kaldı.
Az kaldı, döneceksiniz inşallah.
Aynen.
Yani ben ilk duyduğumda zaten şok oldum. Yani ne yapacağımı şaşırdım. Zaten hastalığı Pelin'den önce ben öğrendim. Pelin'e de ben söylemek durumunda kaldım. Yani bir süre tabii kendim önce bir sindirmem gerekti. Sonra eşim de zaten doktor olduğu için hani gizlenecek ya da saklanacak bir şey yok. Zaten şüpheleniyorduk ikimiz de. Sonra gittim. Zaten o ben onun yanına gidene kadar anlamıştı ne söyleyeceğimi. O benden daha metanetli karşıladı açıkçası. Ben hüngür hüngür ağlarken o tamam dedi. <laughs> Dediği gibi yani en azından artık tanı aldım diye düşündü. Ya bu süreç bizi birbirimize hiç olmadığımız kadar bağladı açıkçası. Yani hiç kimse evliliğinin ilk aylarında böyle bir şey yaşamayı hayal etmez. Ama biz hastalıkta sağlıkta dedik her zaman ve yani bunu da beraber atlatacağız. Daha tanı almadan o şekilde konuşuyorduk yani. Pelin çok güçlü bir insan. Yani açıkçası durumla benden daha iyi başa çıktığını <laughs> düşünüyorum genel olarak. Beraber el ele bu süreci de atlatacağız. Sonra bir süreç gelirse onu da atlatırız diye düşünüyorum.
Sevgili Pelin kardeşimizin yakınmaları geçmeyince kendisinden izin alarak kemik iliğinden bir örnek almak istedim. O da izin verdi. Ve bu kemik iliğinin sonunda 24 saat içerisinde akut lenfoblastik lösemi adını verdiğimiz bir tanıyı koyduk. Ona özel bir tedavi, kemoterapi protokolü başladık. Bu kemoterapi protokolü özellikle Amerika'da denenmiş ve başarılı sonuçlar almış bir tedaviydi. Ve Pelin'e dedi ki izin verirsen bu tedavi yapacağız. Arkasından yine bu Philadelphia kromozomu da ortaya çıkınca ona yönelik akıl ilacı da ekledik. Ve beraberce takip ettik. Birinci tedavinin sonunda çok güzel haber aldık. Gerçekten kemoterapi ile kemik iliğindeki o lösemi hücreleri yok etmişiz. Ama güzel haber, sevgili kardeşinden %90 uyumlu bir doku tipi sonucu çıkınca tabii biz de çok mutlu olduk. Çünkü vericiyle ilgili bir sorunumuz yok. Tabii sonuç olarak tabii bir bilim adamı olarak ikinci ayın sonunda şunu da gördük. Hem kardeşininkini tuttu %100 hem de o Philadelphia kromozomunu yok ettik.
Tabii tedavisi aslında zor ama geçilmesi de imkansız bir yol değildi. Ki gerçekten Pelin de çok zor zamanlar geçirdi. Yaklaşık bir ay özellikle yoğun bakım sınırında gitti geldi. Çok kötü zamanlarımız oldu ama hepsinde ikimiz beraber, ben ona hep şey dedim, beraber el ele tutuşacağız ve bu köprüyü geçeceğiz Pelin. Ve birbirimizi asla bırakmayacağız ve bırakmadık da. Dolayısıyla çok zor günler geçirdi, saatler geçirdi ama hepsinde inancımız doğrultusunda bu olayı birlikte aştık. Yani inanılmaz bir yanıt verdi. Normalde ilk kemoterapide akıllı ilacın eklenmesi kemoterapiye eklense bile oranlar düşüktür, negatifleşmesi, tam remisyona girmesi ama Pelin bunu ilk kemoterapide bile başardı. Bence bu onun enerjisiyle ilişkili bir şey diye düşünüyorum.
Yani moral çok önemli diyorsunuz tedavide.
Kesinlikle benim yani tamam literatür bilgilerimiz var, bazı kılavuzlar var, işte bize oranlar bildiriyor ama bu oranlar bence kişi bunu yönetebiliyor diye düşünüyorum. Benim de bunca yıllık gözlemim budur. Biz şu an daha çok başlangıç aşamasındayız. Yani ilk 3 ay bizim için çok kritiktir. Ama ilk 2 ayı çok güzel atlattı. Yani beklediğimizin üstünde bir performansla atlattı. Hani hastalığın nüksünün engellenmesi yönünde öneriler var. Biz de Pelin'de bunu yapıyoruz. Şu an çok yakın takip ederek gerekirse anlık müdahalelerle reddi ya da işte hastalık nüksünü engellemeye çalışacağız. Ben Pelin'in bunu başarıyla geçeceğini düşünüyorum. Yani şu ana kadar mükemmel bir performans gösterdi. Bundan sonrası da tabii yine uzun bir yol. Bu yolda beraber hareket edeceğiz.
Bir saniye.